Sizden Allah binlerce kere razı olsun. Şu zor günümde geldiniz de beni yalnız bırakmadınız dostlar, dostlar. Nasıl oldu? Neredesin be? Ay sen mi konuştun? Ee, bu Sezar'ın sarayına gittik ya geçen hafta, bir sarayında ağırladı bizi Roma'da. Ay ben bayıldım o saraya. O nasıl bir saray? O sütunlar, o taşlar, efil efil esiyor, o sular akıyor her yerden. Dedim geleyim kendi sarayımda da aynısını küçük ölçekte de olsa yaparım. Bir kanepe aldım, şöyle uzandım. Dedim Sezar gibi yerleyin beni. Ha. Bu amcamın küçük oğlu yok mu? Bir tane bilardo sopasının ucuna çalı süpürgesini urganla bağlamış. Böyle böyle ettirirken şöyle bir döndüm. Dam! Gözümün içine geldi. Kan oturdu gözüme. O ne? Üzüm. Al Sezar gibi üzüm uzatıyorlar bana. Onu böyle üç buçuk metreden falan uzat. Tabii. Ben şöyle hart diye kendimi kapayım ağzımda, olur mu? Köpek mi eğitiyorsun sen? He? Ödül maması mı o? O ne be? Ne sepeti? Yemek mi? Ay o ne? Her şey var onun içinde. Ay et, süt, balık, yumurta hepsini koymuş. Pratik olur tabii. kırk kere mutfağa gidip gelmeye üşeniyorum demiyor da pratik olur diyor. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi fikir. Düşünsene. Bir sepet yedi yirmi dört yanında yemek. Tam krallara layık. Bu çok güzel fikir. beş yüz yıl sonra çok para eder. Bunu sakın unutma, o zaman yaparsın. <laughs> Nasıl şaka? Göz kırpıyorum göz. Alo, alo, alo aşkım bak bana bağırma, beni dinle. Ben sana yardım etme. Alo, bir... Allah senin belanı versin lan Ferhat. Evet senin kardeşin. Ben on beş sene önce sana bir gün pilotla evlenmeye kalkarsam düğünde benim kafama sık demedim mi? Sen ne yaptın? Yarım kasa viski içtin böyle enişte enişte diye ağzımın içine düştün düğünde lan, fotoğraflar var. Bu Allah'ın emri mi ya? Öğretmen öğretmenle, doktor doktorla. Ben niye pilotla evlendim kardeş? Airbus A üç yüz yirmi kaldırmış Kiev'den, benzin almadan çıkmış, Ljubljana'da diyor ışık yandı. Ben hayatımda ilk defa bir uçakta benzin ışığı yandığını duyuyorum. İn dedim Macaristan'a, inmem diyor. İki sene önce Budapeşte'de çanta alırken havalimanında bir kadınla kavga etti, ben küsüm diyor. Ya bir insan bir şehre nasıl küser, ben kafayı yiyeceğim, böyle bir şey olamaz ya. Ne yapayım ben diyorum. Gel diyor, bekliyorum diyor. Singapur'dayım dedim, havadayım. Tamam ben havada bekliyorum diyor. Havada bekliyorum diyor. Bak bu kadın regli şu an. Uçaklarında bomba yok. Uçağa bomba kullanıyor, bunların haberi yok. Bana nasıl bağırıyor biliyor musun? Firavun Musa'ya öyle bağırmadı. Bak arıyor. Sen aç. Sen aç al. Kaptan atladı aşağıda. Kusmunda boldu de. Bir şey de al şunu aç.
Vedat'ım başımız sağ olsun be kardeşim be. Ya ben yeni öğrendim, bizim Bokboğaz Yasin söyledi, ışıklarda karşılaştık. Ah be Vahap amcam be. Ha? Hepimizin babasıydı. Hepimizin, sadece senin değil ki. Ben ben daha dün gördüm ya. Dipçik gibiydi. Evet. Merkez Camii'ne geliyor rahmetli cuma namazına. Ben de sanayiden çıktım. Arabanın servisi vardı. Onu aynen karşılaştık. Hadi abi dedim, kalk bir büryan yemeğe götüreyim seni falan. Israr ettim. Yemem dedi. Zorla bindirdim arabayı götürdüm. Cengizlerin yerine soru içinde bizim. Ha? Ne zaman kapadı Sağlık Bakanlığı? İki gün evvel yedik bizi. Dün. Niye attı? Cengiz atmışlar cezaevine. Niye? Allah Allah. Onunla alakası olabilir mi ölümün peki? Öyle bir şey diyor mu doktorlar? Olabilir diyor. Abi zorla bindirme diye bir şey yok. Bak. Bak senin aç baban benim arabamın peşinde üç yüz metre koştu. Evet. Büryanı duyunca ben bastonla koştu. Işıklarda arabanın arka koltuğuna oturmuş. Öyle bir şey yok. Abi bir de mukadderat sorgulamayacaksınız gerçekten. Sorgulamayacaksınız lan!
Şefim, üçünüzü de Allah sizin bildiği gibi yapsın değerli yarışmacı arkadaşlarım. Sizden de ölesiye nefret ediyorum. Gün yüzü görmezsiniz inşallah diye ellerimi açtım da Rabbime dua ediyorum. Bir çift lafında benim adıma bu yarışmaya başvuru yapan büyük amcamın oğlu Selahattin. Selo, sesimi duy, Allah senin belanı versin. O telefon tuşlayan parmakların kırılsın. Buradan çıkayım seni bıçaklayacağım. Beni buraya kilitledi. Kendi işini Bozburun'da hanımıyla birlikte tatil yapıyor. Ya benim sanayide küçücük bir tostçu dükkanım vardı. Gül gibi geçirip gidiyordum. İki aydır şurada ne kadar at gözlüğü taksam da bir şey öğrenmemeye çalışsam da her şeyi öğrettiniz bana Somer Şef. Ben bir Çorumlu olarak neden tek gözüm kapalı tek elle istakoz ayıklayabiliyorum? Neden? Ulan burada öğrendiklerimi gideyim dükkanda yapayım dedim. Bir tost yaptım, maliyeti yüz seksen beş lira. Ben nasıl egzozcu Cafer'e bu tost iki yüz lira diyeceğim? Alır mı lan adam o tostu? Gurmeler dükkanın önünde kuyruk oldu böyle. İki tane Michelin yıldızı verdiler bana geçen de. Bir tanesi diyor ki Londra'da şube açalım. He? Lan dedim oğlana bisiklet aldım. altı ay taksidi var. Bisiklet sattırdı, oğlanı zor kurtardım. Londra'ya gidiyorum haftaya. Ben daha İzmir'i görmedim. Ah be abi be. Bak üç buçuk sene evvel Rafet abi sen şu muayenehanenin kapısından girdin bana dedin yani anlama bir botoks motoks kırışıyor. Ben ne dedim sana? Ne dedim sana? Heh, estetik sıkıntıdır dedim. Kaptırırsın kendini. Bağımlılık yapar dedim. Sen ne dedin? Benim çelik gibi iradem vardır. Bana hiçbir şey olmaz. Sen merak etme. Al on iki sayfaya. Üç buçuk senede on iki sayfa Rafet abi. Biz ilk senin alnına çakmışız şeyi botoksu, ondan sonra kayış kopmuş bizde. Ben senin her santimetre kareni yapmışım ya. Şuraya bak. Ertesi gün yüzü gelmiş. Sonra zaten saç ekim, peeling, liposuction, gıda alma falan filan şurada patlıyoruz işte. Ya şurada patlıyor. Şu üstü de bıyığı kestin, dolguyu yaptık ya, oldu ya. Ondan sonra Rafet Veletler'le inanmıyor. Sonra haftasına meme takmışım zaten. Niye meme taktırıyorsun abi sen bana? Sonra burnu kaldır, popoyu indir. Bugüne kadar geldik. Ya geçen hafta sana diyorum ki abi şaka mahiyetli hani bir kulağının arkası kaldı. Bana dünyada ilk kulak arkası naklini yaptırdın. Bunu aldık buna taktık. Ne gerek var abi ya? Her şeyde olacağına varır bir yerde de bilemiyorsun işte, ne diyeyim. Aldın mı kimliği? Vallahi bakın. Aleyna Durmaz. Aleyna mı koydun? Hani Melisa diyordun. Aleyna'yı mı seçtin? İyi. Durmaz. Durmaz soyadı sana çok yakışıyor.